5 kuruş kalmadı. Geçen hafta Gaziantep'te açtığım yoğurtlu am dükkanımda battı. Sikeceğim böyle işi.
Beyefendi, ben de sizin yoğurtlu amınızı sikeceğim. Hep dırdırınızı duyacak halim yok ya. Pilot olmaya mı geldiniz yoksa kahveye mi belli değil.
Sanki anana sövdük orospu çocuğu. O kadar dertlerim var, anlatacak biri yok.
Ya tamam, sus amına koyayım. Dertlerini de sikeceğim şimdi. Sen hazır mısın onu söyle.
Hazırım da şuradaki orospu çocuğu uçağın egzozunu mu sikiyor?
Ya bırak siksin yazık çocuğa. Sikmezse komaya girebilir.
Böyle hava yolu şirketinin anasını sikeyim. Peki uçağı ne zaman süreceğim?
Abi abi nolur nolur ben de geleyim nolur. Söz bir daha uçak egzozu sikmem.
Gel. Bir de oğlum erkek uçak sikiyorsun görmüyorsun.